Anestezi cihazını açtım. Anestezi cihazı açılıp kendisine, kendine gelene kadar arkadaşlar gelin e, anestezi devrelerimizi takalım. Şimdi anestezi devrelerini takarken birincisi bakteri filtrelerimiz var arkadaşlarım. Bu bakteri filtreleri tek kullanımlık. Her hastada değiştireceksiniz. İki, hem inspiratuar tarafa hem ekspiratuar tarafa takacaksınız. Hocam buralar nerelerdir diyorsanız anestezi makinesi videosundan lütfen izleyin arkadaşlar. O bir saatlik anestezi cihazı videosunda zaten hepsini detaylı olarak ne yapmıştık, anlatmıştık. Şimdi bakın yine de burada özetini tabii ki geçelim. Hastanın başı burada değil mi? Hasta buraya yatıyor.
Evet.
Dolayısıyla bakın hastadan çıkan gazlar ekspiratuar tarafa giderler. Hastaya giden gazlar inspiratuar taraftan giderler. Yani bakın cihazdan hastaya doğru ok bu yönde. Hastadan cihaza doğru ok bu yönde. Gördünüz mü? Şimdi biz buraya iki tarafa da bakteri filtresi takmayı tercih ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakteri filtresinin şöyle bir aparatı var arkadaşlar. Buraya geçmeye uyumlu. Şurayı da gösterebilir miyiz acaba? Şöyle bakın şimdi.
Evet.
Bunu, bakın bunu buraya bu şekilde takmaktan bahsediyorum. İyice oturtacaksınız. Her şeyi tam oturtmanız lazım anestezide arkadaşlar. Pekala, bunu taktık. Şimdi takiben bir, önce manuel bag ile başlayalım. Balon, değil mi? Bu hastanın akciğeri görevi görüyor. Bunu takıyorum. Hatta buraları daha hızlı da geçebiliriz. Zaten bunları anlatmıştık.
Hı hı.
Ama devre takma ile ilgili sanıyorum bir video yoktu. O yüzden yapalım yine de yavaş yavaş.
Hı hı.
Şimdi şöyle su tutuculu kısım, unutmayın. Su tutuculu kısmı ekspiratuar tarafa denk getirin arkadaşlarım. Bakın ekspiratuar taraf burasıydı. Su tutuculu taraf burası.
Hı hı.
Bakın ucunu, tamam mı?
Evet.
Buraya takıyorum. Tamam. Devam edelim. Tabii benim gibi yerlere sürmeyin arkadaşlar böyle devrenizi. Şu anda aldım öyle. Bakın bunu da ne yapacağız? Buraya takacağız. Taktık mı? Evet. Bakın ekspiratuar taraf, inspiratuar taraf devremi taktım. Buna Y parçası diyorum, değil mi? Bunlar bakteri filtrelerim. Şimdi bu tamam. Bunda bir sıkıntımız yok şu an için. Gelelim. Heh. Y parçasının ucuna da bir bakteri filtresi takıyoruz. Bakın bunlar birbirine uyumlu. Ne yapıyorsunuz? Bunu bu şekilde taktınız. Devam edelim şimdi. Evet. Manuel bag arkadaşlar. Şimdi manuel bag'i de göstereyim tekrar. Bakın şimdi. Manuel bag hastanın akciğeri. Manuel bag'i şu el ve balon işareti gördüğünüz yere takmanız gerekiyor. Yani şuradan bahsediyoruz. Bunu da buraya taktınız. Bakın şimdi. Sevgili meslektaşım, şu, tüm şu düzeneyi bir tam gösterelim mi o zaman? Şöyle genel bir bakış açısıyla şuradan başlayarak şöyle bu düzeneyi tam bir gösterelim. Bakın. Evet, bakteri filtreleri devrenin iki ucu bağlanmış. Bakın böyle geliyor, değil mi?
Evet. İşte bakın tam bir anestezi devresi. Ardından manuel bag de buradan geliyor. Böyle bir sistem oluşturmamız lazım. Solunum devresi böyle takılıyor. Gelin. Şimdi test aşamasına geçiyorum. Test aşaması nasıldı hatırlıyorsunuzdur. Ne diyordu? Cihaz bize bir şeyler söylüyordu. Biz onun söylediklerini yapıyorduk. Biz bu kısımların hepsinin ismini biliyoruz değil mi? A P L valve, P A V gösterge değeri, körük, kanister, içindeki soda lime, flowmetreler, oksijen flash düğmesi, on off düğmesi, vaporizatör değil mi arkadaşlar? Bunların hepsini unutmayacağız. Şimdi devam edelim. Bakın şimdi birinci ekranı devam et diyorduk. Ettim. Tamam. Şimdi bana söylüyor ki kaçak testi girişi yoluyla Y parçasını sızdırmaz biçimde kapatın. Y parçası neresiydi sevgili arkadaşlarım? Burası. Tamam. Hadi gelin bakın bunu buraya tıkayalım tekrardan. Şuraya tıkayalım. Veya elinizle de tıkayabilirsiniz. Elle tıkamaktan neyi kastediyorum? Bunu kastediyorum. Bakın elle de tıkayabilirsiniz. Ama cihazın özel kısımları vardır. Bununla da tıkayabilirsiniz. Tıkadım, tamam. Bir de ben böyle bunların birbirine geçmesini hiç sevmiyorum. Şöyle ayıralım arkadaşlar. Evet, sonra ne diyor? Manuel bagi takın. Zaten takılı. A P L'yi yetmiş beş santimetre su olarak ayarlayın. A P L valve budur. Arkadaşlar yetmiş beş olarak ayarlı zaten. Yani şöyle olsaydı mesela yetmiş beş olarak ayarlayın dediğinde ne yapacaktım? yetmiş beşe kadar çevirecektim. Okunuyor mu yetmiş beş?
Evet.
Okunuyordur bence. yetmiş beşe ayarladım.
Okunuyor.
Tüm flowmetreleri sıfıra ayarlayın. Böyle. Değil mi? Hepsi bu tarafa çevrili. Bakın sıfır sıfır sıfır. Tamam. Ee, ne diyor? Otomatik manuel anahtarını manuel olarak ayarlayın. Otomatik manuel anahtarı dediği şey bu. Bakın şimdi. Böyle olursa bu otomatik mod. Körük resmi görüyorsanız orası otomatik demiştim. Manuel taraf burası. Bakın manuel ayarladım. Buna ayarladığınız zaman bu artık aktif. Yani manuel bag aktif. Sen havalandıracaksın demektir. Cihaz kendi kendine bir şey yapmaz. İş sende, direksiyon sende diyor. Ama bunu buraya çevirdiğin zaman körüğe diyorsun ki sende artık iş. Cihaza diyorsun. Tamam mı? Peki manuel olarak ayarladık. Devam edelim. Ne diyor başka? P A V gösterge değeri yirmi beş otuz beş santimetre su arasında olana kadar oksijen flash düğmesine basın. Bakın şimdi. Oksijen flash düğmesi neydi gençler? Burasıydı değil mi? Ne yapıyordu? Aniden altmış yetmiş litre dakika gaz akımı sağlayacak kadar oluyordu. Şimdi önce basarken çekelim, sonra oraya dönelim mi? Bakın şimdi. Bastım. Şimdi orayı gösterelim. Bakın şimdi şişiyor. Evet. otuz otuz beş dedi, ben kırka kadar şişirmiş oldum. Tamam. Sonra teste devam etmek için devam et öğesini seçin. Veya otomatik kaçak testi yapmak için atla öğesini seçin. Tabii ki atlamayacağız. Bakın şimdi. Burada atla var. Burada devam et var. Bakın şimdi. Çevirdim. Onayladım. Yapıyor. Hadi bakalım ne diyecek. Şimdi bir şey daha göstereceğim orada onlara. O bir yapsın. Otomatiği de yapsın. Bir şey daha göstereceğim orada. Mesela şunlardan birini şöyle açalım. Kaçak varmış gibi yapalım.
Aynen.
Bakalım onun kaynağını bulmayı gösterelim.
Evet evet.
Şimdi.
Güzel olur.
Tamam, geçti. Harika. Arkadaşlar şimdi devam et. Bakın ne diyor? A P L'yi otuz santimetre su değerine ayarlayıp otomatik kaçak testine geçmek için devam et öğesini seçin. Tamam. A P L'yi otuza ayarlayın diyor. Tabi yazılar o kadar silinmiş ki otuza ayarladım. Doğru yaptığımı düşünüyorum. Devam ete basın diyor. Tamam. Kaçak testi girişi yoluyla Y parçasını sızdırmaz biçimde kapatın. Kapattım. Tüm flowmetreleri sıfıra ayarlayın. Ayarladım. Otomatik manuel anahtarını man-, otomatik olarak ayarlayın. Bakın. Hop. Yaptık. Tamam. Körü, körükleri tamamen doldurmak için oksijen flash düğmesine basın. Bastım. Tam dolu. Yani şuraya basıyorum arkadaşlar. Bastığım yerde burası. Devam et. Evet, değiştir. Devam ete geldim ve onayladım. Hadi yapsın şimdi. Bakalım ne diyecek bize. Şimdi otomatik testini yapıyor. Yani Mindray anestezi cihazının en güzel yanı hızlı yapıyor.
Hı hı.
Drager anestezi cihazı biraz daha uzun sürüyor testi. beş altı dakika kadar sürüyor. Onu da daha önce zaten beraber yapmıştık. Videoda tabii ben kese kese gösterdim onu. Şimdi bunu tamamladıktan sonra anestezi cihazımız hazır diyeceğiz ama manuel kontrolümüzü de bir yaparız. Bir de kaçak varmış gibi bir senaryo kurgularız. Oradan da yine aklımızda bir şey kalmasın. Bir de e, kanister mesela yerinde değilse sıkıntı yaşatır. Onu bir göstereyim. Evet, geçti. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi devam et. Bakın şimdi. Örnek veriyorum. Hastanın başına geçtiniz. Arkadaşlar ilk olarak ne yapıyoruz demiştim. O indüksiyon aşamasında anestezi cihazında neler yaptığımızı anlatmıştım ya. Elle ventilasyon kısmına kesin alacaksınız. Tamam mı? Bunu unutmayın arkadaşlar. Bunu burada bırakmayın. Hastanın başına geçen kişi ne yapar biliyor musunuz? Açar cihazı. Açar. Oksijenini açar arkadaşlar. Ondan sonra hastanın yüzüne koyar maskeyi. Şunu çıkartır. Hastanın yüzüne koyar maskeyi. Koyar. Ya bu havalandırmıyor. Balon ne oluyor? Olmuyor bu. Ne oluyor? Sıkıntı ne? Hemen. Aa, elde değilmişiz. Çok pardon. Tamam. Hemen ele alacağız arkadaşlar. Ele almayı unutmayın. Peki şimdi şundan bahsetmek istiyorum bir de son olarak. Ondan sonra hemen diğer hazırlık aşamalarına geçelim. Örnek veriyorum size kanister. Kanister mesela yerinden çıkmış olsun. Bunu böyle bir anahtar var burada. Bunu böyle yaptığınız zaman arkadaşlar bakın çıktı. Sonra bunu kendimize doğru çekeriz. Şöyle kanisteri çıkarmış oluruz, tamam mı? Şimdi soda lime dediğimiz şey tıpkı balık yemine benzer. Karbondioksiti emiyor arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle yapacağım. Bunu buraya şimdi arkadaşlar taktım ya. Diyelim ki bunu böyle bıraktık. Veya yanlış bir şekilde taktık. Taktık ama tam oturmadı. Bakın şimdi gelin sizlerle elle kaçak testi yapalım. Bakın geçmeyecek. Şimdi ayıralım maskesini.
Şimdi burayı gösterelim mi? Hı hı. Şimdi zaten burada bir kere kızıyor bize. Karbondioksit kutusu takılı değil. Tamam, hadi onu görmedim. Oldu ya görmedim. Veya Drager'de gerçekten fark edilmez. Bu biraz Mindray'de şey yapıyor. Karbondioksit kutusu takılı değil alarmını iki dakikadan uzun süre devre dışı bırakmak istediğinize emin misiniz? Hadi tamam diyeyim onu. Şimdi bakın. Elimle tıkadım. yetmiş beşe aldım. Gazımı açtım. Arkadaşlar gelen giden hiçbir şey yok. Aa, ne oluyor? Allah Allah. Flash'a basıyorum. Dolmuyor. Gördünüz mü? Sorun kanister yerinde değil. O zaman ventilasyon sorunları olduğunda veya kaçak sorunları olduğunda Drager cihaz da olabilir bu. Bu kanisteri bir kontrol edin sevgili gençler. İki. Bakteri filtrelerinin şu kısımları vardır ya. Bakın şu bir kapak bu. Bakın bu, bunlar açık kalmış olabilir. Bunların kapalı olup olmadığını kontrol edin. Ya hala testten geçmiyor. Şu filtreleri iptal edin, bir filtresiz takın. Veya yine olmuyor. Kaçağın yerini anlamaya çalışın. Şunu yapın. Bunu yaptınız ya, tıkadınız ya arkadaşlar. Sıkın. Nereden ses geliyor? Nereden kaçak var? Hani bir şekilde sorunu çözmeye çalışın. Peki cihazla ilgili bu kadar yeter.